Körfez Akülü Araba'dan herkese merhabalar. Aracını bize getiremeyen, yakınlarında bir teknik servis olmayan tüketiciler, anneler, babalar için bu videoyu çekmek istedim. Çok basit bir akü testi yapacağız, akü kontrolü yapacağız. Akülü arabanızı uzun süre kullanmamış olabilirsiniz. 3-4 senelik bir akülü arabanız olabilir. Geçen sene almışsınızdır, bu sene çalıştırmaya çalışıyorsunuzdur ama ürün çalışmıyordur gibi böyle şikayetleriniz vardır ve ilk aklınıza gelen "Aa, acaba aküsü mü bozuldu bunun" diye düşünebilirsiniz. Evinizde kendiniz çok rahatlıkla kontrol edebileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim size. Çok güvenli görünmese de hiçbir problem yaşamayacağınız bir test yöntemidir. Şu an benim elimde iki tane akü var. Biri bozuk, birisi sağlam. Yapmanız gereken şey çok basit. Aracınızdan akünüzü çıkartıyorsunuz. İlla bir avometreye veya multimetre değil, multimetre de denebilir buna. Biz avometre ismini kullanıyoruz. Avometre ile bir ölçüm yapılabilir. Elinde olanlar için onu da göstereceğim, akü nasıl ölçülüyor diye. Belki bir yerden gelmiştir, evinizde vardır. Onu nasıl kullanacağınızı da göstereceğim ama. Şimdi bozuk olan aküyü nasıl test ediyorum? Gelin birlikte görelim. Yaklaş kamera. Akünün iki tane kutup başına herhangi bir metal cisimle sizi kendinizi güvende hissetmeniz için şöyle sap kısmı izolasyonlu olursa daha güvenli olur ama isterseniz buradan da tutup kontrol edebilirsiniz. Hiçbir problem yok. İki tane kutup başını aynı anda birbirine temas ettiriyorum. Eğer burada herhangi bir kıvılcım vesaire görmüyorsam veya çok çok az böyle bir çakmak taşı gibi bir şey görüyorsam ya şarjı olmayabilir ya da artık özelliğini kaybetmiş olabilir. Bakın bu tamamen artık özelliğini, akü özelliğini kaybetmiş bir akü. Kesinlikle bir depolama yapma şansı yok. Hiçbir kıvılcım vesaire yapmıyor. Bu da bizim sağlam olduğunu bildiğimiz yeni bir akü. Bu şekilde sanki bir kaynak yapar gibi burada bir ark oluşur, kıvılcım oluşur. Eğer akünüzde böyle bir patlama, çatlama görüyorsanız akü problemli değildir. Aracınızda farklı bir arıza vardır. Eğer aracınızın modelini bize daha önce gelenlerde biz video çektiysek muhtemelen kanalımızda vardır. Eğer yoksa da akülüyedek.net üzerinden WhatsApp destek hattımızdan bizlere ulaşıp destek alabilirsiniz. Yine ölçü aletiyle de gösterelim. Ölçü aletimizi şurada DC 20 modunu alıyorum. İstersem 200'de de ölçebilirim ben bunu ama 20'de ölçmem yeterli olacaktır. Size doğru tutalım. Önce bozuk alan akünün değerini görmeye çalışalım. Bakın 8.23 volt değer gösteriyor. Buna bazı elektronikçi arkadaşlar veya elektrikçi arkadaşlar diyor ki bunun şarjı yok. Şarj edilirse bu toparlar diye söylüyor. Hayır arkadaşlar, bu akü artık eşik değerinin altına düşmüş.
Yine bir kontrol seçeneğimiz de burada akülerin üzerinde bir tarih yazıyor. 17, 10, 16 diyor. Yani bu akü sonda yazan yıl oluyor çoğunlukla. Bakın 2016 yılına ait bir akü. Biz bugün 2025 yılını bitiriyoruz. Yani takribi olarak 9 yıllık bir aküden bahsediyoruz. Hadi en başa yılı koymuş olsunlar. 8 yıllık bir aküden bahsediyoruz. Yine burada 2024 9. aya ait bir akümüz var. Az önce sağlamlığını test ettiğimiz. Şimdi bunu ölçtüğümüzde de bakın 12.76, 12.77 gibi bir değer görüyoruz. Bu sağlam bir akü olduğunu gösterir. Bazen bu değer 11-11.5'ları gösterebilir. Bunun için şeyi söyleyebilirsiniz. Eğer yılı yeni ise şarjı yoktur. Evet, bunu bir şarj edelim mi düşünebilirsiniz ama eğer ki aracınızı 3 yıldan önce aldıysanız veya geçen sene alıp hiç şarj etmediyseniz o akü için artık yapılabilecek bir şey yok. Buyurun cenaze namazına diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.